Bugünlerde aslında görmeye en çok ihtiyaç duyduğumuz isimlerden bir tanesi bugün sağ olsun bizi kırmadı ve eğitim merkezinde bizim konuğumuz oldu. Yeditepe Üniversitesi Sağlık Bilimleri Fakültesi Dekan Yardımcısı ve aynı zamanda Beslenme ve Diyetetik Bölümünden Doktor Öğretim Üyesi Binnur Okan Bakır. Hocam hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Gerçekten e, bugünlerde en çok e, sizi görmek istiyorduk hocam. Çünkü şu evde kaldığımız süre zarfında E, beslendiğimizi zannediyoruz ama sanırım beslenemiyoruz. Diyet yapalım diyoruz, onu zaten hiç yapamıyoruz. Ama bunları zaten e, programın ileriki dakikalarında konuşuruz. Ama önce siz tabii ki e, öğrenci yetiştiriyorsunuz. Eğitim veriyorsunuz kıymetli bir üniversitemizde. Birazcık e, eğitimden bahsedelim mi dilerseniz hocam?
Tabii şöyle ki e, Sağlık Bilimleri Fakültesi olarak biz üç bölümde eğitim veriyoruz. E, hem beslenme ve diyetetik bölümü, fizyoterapi ve rehabilitasyon bölümü ve hemşirelik bölümü. E, bu üç bölümümüz e, fakültemizde iki bin sekiz yılından beri e, öğrenci kabulü yapıyor ve e, kaliteli mezunlar veriyor.
Kaliteli mezunlar veriyor. Tabii sizin verdiğiniz mezunlar aslında bizim hayatımıza birebir dokunuyor. Yani biz belki bunu fark edemiyoruz yani normal günlük yaşantımızda ama siz tabii arka tarafta aslında büyük resmi planlıyorsunuz. Doğru mudur bu tanım?
Tabii yani baktığınız zaman e, sağlık bilimleri e, alanına baktığımız zaman buradan yetişen bireyler insan sağlığına dokunacak çok önemli etkileri olan e, mezunlar olacak ileride. O yüzden alanlarındaki e, yetkinlikleri, bilgileri, becerileri, becerileri, donanımları çok e, hayati, gerçek anlamda hayati e, önem taşıyor.
Öğrenci e, üniversiteden kapıdan içeri girdikten sonra eğitim dört yıl, doğru biliyorum değil mi hocam?
Dört yıl, evet, evet.
Eğitim dili nedir?
Eğitimlerimiz yüzde yüz İngilizce.
Yüzde yüz İngilizce.
O yüzden hani bir hazırlık programı ihtiyaç varsa ki bir seviye belirleme sınavlarımız oluyor. E, ihtiyacı olan öğrenciler için bir yıl hazırlık programını tamamladıktan sonra e, bölüme kabulleri yapılıyor.
Hı hı.
Değilse öğrencilerimiz e, belli bir seviyenin üzerinde e, İngilizce donanıma sahipse o zaman doğrudan bölüme başlayıp dört yıl eğitim alıyorlar.
Okay. E, beslenme ve diyetetik bölümünden özelinde bahsedersek öğrenci geldiği andan itibaren nasıl bir evrenle karşı karşıya kalıyor üniversitede?
Şöyle aslında hani bu üniversitenin evreni bizim için çok kıymetli çünkü çok şey ifade ediyor. Sadece bu bölüm bazında değil, genel olarak tüm meslekler bazında düşündüğümüz zaman gerçekten evet mesleki donanımına ek olarak kişinin üniversite hayatında o ortamda kazanımları ileride iş hayatı için de veya ileride üst eğitim yapacaksa bir yüksek lisans doktora programına doktora yapma gibi bir amacı varsa çok önemli üniversite evreni diye telaffuz ettiğiniz şey. Şöyle ki evet mesleki yeterliliklerin sadece bilgi, beceri, donanım demiyorum. Onun dışında kendine ekleyebileceği kazanımları Hem mesleğinin yapış şeklini çok etkileyecektir, başarıyı çok etkileyecektir. Öte yandan da özellikle yurt dışında yüksek lisans yapmak isteyen öğrencilerimiz, kendi mezunlarımızdan ya da doktora yapmak isteyen öğrencilerimiz çokça oluyor. E haliyle de bizler e, tüm hocalara referans hazırlıyoruz, referans oluyoruz öğrencilerimize. E, burada esas sorulan, e, evet tabii ki akademik başarı kuşkusuz önemli, hepimiz çok saygı duyuyoruz ama beraberinde e, öğrenci kulüplerinde yer almış olması öğrencimizin, bir Erasmus Exchange programıyla bir öğrenci değişimine katılmış olması, ikinci bir yabancı dil öğrenmiş olması, bir sosyal sorumluluk projesinde yer almış olması, yani işte orada e, yapacakları bunlar hiçbir zorunluluk yok. Biz zorlamıyoruz öğrencilerimizi, evet teşvik ediyoruz ama e, ders gibi değil. Bu kazanımları işte üniversite hayatında edinmiş olmaları gerçekten ileride fark yaratmalarını sağlayacak şeyler.
Zaten işte üniversitenin sizin de söylediğiniz gibi kazandırdığı en büyük zenginliklerden bir tanesi bu değil midir? Yani bir zaten e, kişinin kendini keşfetmesi için herhalde muhteşem bir iklim sunuyor. Evet. Tabii üniversitesine göre de değişiyor. Bu üniversitenin imkanlarına, öğrenciye sunduğu imkanlara göre de tabii ki değişiyor ama iş yine herhalde e, öğrencinin isteğinde, arzusunda bitiyor.
Evet. Evet, birazcık çok pardon e, lafınızı kestim ama birazcık girişte hani daha birinci sınıfken çok ne olduğunu anlamadan liseden yeni gelindiği dönemlerde birazcık akademik danışmanlar olarak hocaların da teşvik etmesi.
Ho- Yo yo rica ederim hocam, buyurun.
Hadi bak bir çift ana dal bak yapıyorlar, bak bu dönem işte önümüzdeki dönem not ortalaman çıksın, gel bak hangisi ilgini çekiyor ya da bak böyle böyle bir e, alternatifim var, ikinci bir yabancı da öğrenme şansım var diye.
Eliniz devamlı öğrencinin üzerinde midir?
Öyle, evet, evet, evet.
İzlersiniz.
Mezunlarımız da aynı şekilde, mezun izlemimiz de aynı şekilde. Kim nerede, ne yapıyor, hangi işte, hangi alanlarda ağırlıklı çalışıyor mezunlarımız, hangi Türkiye'nin neresindeler ya da yurt dışında olanların sayısı kaç, neredeler ya da kaç tanesi yüksek lisans yaptı, kaç tanesi doktora yaptı, kaç tanesi akademisyen oldu. Bunların hepsini, tabii bunlar yine mezunlarımızın desteğiyle oluyor. Çünkü biz bir çağrıda bulunuyoruz, sağ olsun onların da çok çok büyük bir kısmı geri bildirimde bulunuyor bize.
Tabii. Hocam tabii bu yaşadığımız dönemde e, hem hemşireler, sizin e, öğrenciniz ama işte mesleğe de yavaş yavaş alışmış olan hem fizyoterapistler çok bizimle birlikte oldular. Zaten hayatımızın neredeyse ayrılmaz parçası haline geldiler. Ama diğer yandan eğitim de devam etti.
Evet.
Eğitim süreci nasıl gerçekleşti?
Şöyle tabii geçen dönem biz e, online eğitime geçilme kararıyla birlikte hızlı bir şekilde çevrimiçi derslerimize başladık. Tabii uygulama dersleri bizim için çok önemli. Özellikle işte sağlık alanındaki uygulama derslerinin e, bazılarını evet uzaktan yapma, video ile yönetme şansımız oluyor ama bazılarının gerçekten hasta başında birebir uygulamayla yapılması gerekiyor ya da maketlerle yapılması gerekiyor. E, o yüzden hani e, geçtiğimiz yaz döneminden itibaren hala devam ediyor. Bu yaza belki e, bazı derslerin uygulamaları uzatılacak. Tüm fırsatlarda yine klinik uygulamaları var, öğrencilerimizin stajları var. Ee, önlemler alarak hem kampüste Birebir yapılan derslerimiz oldu. Klinik stajlarına, hastane stajlarına öğrenciler vaka sayısı azalıp ortamı el verdiğinde çıktılar. Sonra bir dönem geri geldiler. Sonra tekrar telafilerini tamamladılar. Ara dönemde gittiler, yaz döneminde gittiler. Bu şekilde e, ama e, taviz vermeden e, iki tarafında karşılıklı özverili çalışmalarıyla e, uygulamalarını da aksatmadan devam ettiriyoruz.
E, saha uygulamaları çok önemli değil mi bu bölümde?
Evet, evet.
Peki öğrenci sahadaki uygulamalardan e, sizce yeterince e, fayda sağlayabiliyor mu? Çünkü oradaki fayda şu aslında benim kastettiğim hocam. Şimdi bir mesleği öğrenirken sahaya bakıyor olmak lazım. Bir de mesleğe başladıktan sonra orada edindiği tecrübeyi, belki ilişkileri, iletişimi kullanabiliyor olması lazım.
Evet.
Bunu kullanabiliyorlar mı?
E, tabii burada olanaklar ne kadar e, sunulsa bile yine karşı tarafında almaya e, niyetli olması ki hani e, kendi öğrencilerimiz için düşündüğümüz zaman hepsi çok hevesle, e, gözleri parlayarak sahada olmak için lütfen diyoruz ki işte bir hafta ara vereceğiz stajlarınıza, vaka sayılarına göre, yok hocam biz illa gitmek istiyoruz <laughs> diyen öğrenciler var.
Aa diye tabii.
E, orada dediğiniz gibi şimdi hem mesleki uygulamalarda da tekrar bir tecrübe kazanıyorlar ama bir yandan da iletişim ve ilişkiler, yani iş yeri ortamındaki ast, üst, diğer sağlık çalışanları e, bu anlamlarda da e, tecrübe kazanmaları çok önemli.
E, sizin alanınızda akreditasyonlar önemli midir? Akredite olmak önemli midir?
Önemli. Bizim e, Sağlık Bilimleri Eğitim Programları Akreditasyon e, Derneği tarafından hem beslenme ve diyetetik bölümümüz hem de fizyoterapi bölümümüz akredite. E, aynı şekilde hemşirelik bölümümüz de HEPTAK başvurusunu yaptı. Pandemiden dolayı birazcık süreç uzadı. E, burada tabii hem YÖK'ün belirlediği hem ilgili akreditasyon kurumunun belirlediği e, kalite standartlarını garanti altına almış oluyorsunuz. E, bir yandan da bizler için de sürekli gelişim, sürekli iyileşmeyi sağlamış oluyor. O yüzden akreditasyon her alanda olduğu gibi aslında eğitim alanında da çok çok önemli.
Bu tabii öğrencinin evrensel bir eğitim aldığında bir işareti herhalde değil mi hocam?
Ee, evet, yani ulusal veya uluslararası farklı akreditasyonlar var.
Hı hı.
Ee, ancak tabii ulusal akreditasyon da e, hem toplumun, kendi yaşadığı toplumun hem de uluslararası ihtiyaçların da e, göz önünde bulundurularak yapılmasını önemsiyor.
Hocam şimdi benim aklımdaki <laughs> en önemli soruyu soracağım. Değerli izleyiciler, eminim ki sizin de e, aklınızdaki sorulardan bir tanesidir. Çünkü özellikle e, hocamın uzmanlık alanı yani beslenme ve diyetetik bölümünden bahsedince aklınıza gelmiştir. Hocam son altı yedi aydır böyle benim ve birçok arkadaşımın bel kısmına birisi şöyle bir tutundu. Bize sarılı vaziyette gezmeye devam ediyor. Biz hatta ona bir nüfus cüzdanı falan çıkarmayı düşünüyoruz. Ne olacak bu halimiz hocam? Önümüzde bayram zaten. Ne yapacağız biz?
Şöyle, evet haklısınız. Gerçekten baktığımız zaman yani çevremizden de duyduğumuz küçük kesitsel çalışma sonuçları da var elimizde. Gerçekten evet kişilerin ağırlıklarında bir miktar artış var. Ama daha ılımlı miktarda, bazı bireylerde daha yüksek.
Ağırlık yani.
Ağırlık tabii ki ağırlık, haklısınız.
<laughs>
Ya beden ağırlığı aslında.
Yani.
Ee, burada şu önemli, burada İki ucu hani bir keskin bıçak gibi düşünürsek, bir evet fazla ağırlık artışı gerçekten e, kronik hastalıklar için çok önemli bir tetikleyici.
Evet.
İstem, istenmeyen, bunu artık hepimiz çok iyi biliyoruz ki istenmeyen bir durum. Beden ağırlığının istenilenin idealin üzerinde olması. Evet. Ha ne yapalım? Bunu ılımlı tutalım, makul tutalım, dengeleyelim, düzenleyelim. Ama bir yandan da e, zaten zor ve stresli bir dönemden geçiyoruz. Hepimiz için. Evet. Hiç alışkın olmadığımız, hiç yaşamadığımız bir şey. Kimimizin sosyal hayatı e, çok sınırlandı, fiziksel kabiliyetimiz, hareket kabiliyetimiz çok azaldı. Evin içerisinde bir evde bir sürü aile bireyi bir arada e, olmaya çalışıyor. Bunu, bunlarla zaten başa çıkmaya çalışırken, bu değişimle başa çıkmaya çalışırken bir yandan da artı bir kilo, artı iki kilo, üç kilo geldi, iki kilo tekrar verecek miyiz, veremeyecek miyiz diye ve düşünebiliyor musunuz?
Çok sinir bozucu bir şey hocam.
Beyninizde, zihninizde yarattığınız stresi, zaten yeterince stres yokmuş gibi bir yandan da ağırlığa yönelik ya da işte bedeni algınıza göre, çünkü son yıllarda zaten e, beden imajı, beden algısı medyanın da etkisiyle birlikte çok değişti ve çok gündemde. Beslenme, yedik içtik mi, yiyelim mi yemeyelim, onu mu yemeyelim, yok bunu yemeyelim, bu daha iyiymiş, bu daha şifalıymış, buna kötü diyorlar. Bu da bir yandan takıntı haline geldi. İşin içine siz bir de pandemi stresini soktuğunuz zaman nedir biliyor musunuz? E, beden ağırlığının kontrolünde, yani obezitenin tedavisinde, tıbbi beslenme tedavisinde bir danışmanla birlikte yapıyor bile olsanız bu işi, yani profesyonel denetim altında bile yapıyor olsanız e, beden ağırlığı yönetiminin iki büyük yan etkisi vardır. Bir tanesi kemik eklem hastalığıdır. Eğer ki hani obez bir birey işte fiziksel aktivite yaparken yaralanmalara sebep olmasın, esas beslenme ilişkili e, yeme davranışı bozukluğudur.
Hmm. Anladım. Evet.
Yani psikiyatrik bir tanıdır. Bakın tıbbi beslenme tedavisinin olası bir yan etkisi ki profesyonel denetim altındaysanız bile Beslenme Diyetetik Akademisi'nin rehberlerine göre der ki yeme davranışı bozukluğu geliştirebilir hasta. O yüzden bu kadar hassas olmamız gerekirken bir de pandemi koşullarında ağırlık artışı yiyelim yemeyelim değil. Ha, tabii ki de dikkat etmeyecek miyiz? Evet, Akdeniz diyeti hepimizin artık hani dünyada da kanıtların en iyi olduğunu gösterdiği diyet modeli. Sağlıklı beslenelim. Ha, yok gereksiz atıştırmalıklarımız varsa öğünlerimiz dışında bir şeyler atıştırmayalım. Fiziksel olarak dışarı çıkamıyorsak bile evin içinde aktif olalım. Can sıkıntısını yemek yiyerek değil de işte uğraşlarla, hobilerle mümkünse geçirelim. Ya da işte tek hobimiz mutfağa girip değişik tarifler, yemek pişirmek. Bunu da yapalım ama bir odak olarak değil, keyif almak, sonrasında da eziyet çekecek hale gelmemek için.
Bunun da bir ölçüsü olsun arkadaşlar artık.
Evet, evet, evet. Orada aslında ölçü dediğiniz gibi her alanda olduğu gibi o denge çok çok kıymetli.
Hocam tabii bir de bu dönemde bazı besinler böyle mucize besin gibi sunuldu bize. Siz beslenme uzmanları olarak Nasıl bakıyorsunuz bu konuya?
Tabii yani hiçbir fırsat kaçmıyor. Her e, her boşluk.
Ha, bu bir fırsat değil mi aslında tabii?
Tabii tabii yani hani işte ilkbaharda mucize çıkabilir, kış aylarında mucizeler olur, obeziteye her sene yeni bir mucize bulunur, bir, bir, bir besin, bir takviye bir şey, onun modası geçer, başka bir şey çıkar.
Evet.
Ee, baktığımız zaman bağışıklık sistemi, bağışıklık sistemini desteklemenin yolu, yani hiç Covid'e yönelik e, bir besin gıda takviyesi olsaydı zaten şu an dünya artık bununla uğraşmıyor olacaktı. E, baktığımız zaman nedir? Bağışıklık sisteminizi güçlendirmek. Bağışıklık sisteminizi nasıl güçlenirsiniz? Güçlendirirsiniz. Yeterli ve dengeli beslenmeyle. Ha, bu bir de bir hafta yapayım da vücudum güçleniversin değil. Bunun da bir sürekliliğinin olması lazım ki.
O süreklilik ne kadardır hocam? Çünkü hakikaten, aa öyle mi?
Yaşam boyudur tabii ki.
Çünkü tabii bazen şey yapıyoruz ya, ve hayatımızın yoğun bir dönemine girecekken böyle kendimize daha çok dikkat etmeye çalışıyoruz.
Tabii ki yaşam.
İşte yok kırmızı renkli bir şeyler yiyoruz, işte sebze yiyoruz, işte yoğurt yemeye çalışıyoruz özellikle. Diyoruz ki şöyle bir hafta falan ben bunu yapayım, böyle dinçleşirim, enerji toplarım ama öyle bir şey yok.
Peki yaşam boyu. Yani bu düşünebiliyor musunuz? altı ayda bir sene boyunca fazla beslenmişsiniz, kilo almışsınız.
Evet.
Ee, onu bir hafta içerisinde nasıl veremiyorsanız aynı şekilde.
Veremiyoruz.
Ya da bir hastalığın ortaya çıkışı, o da aynı şekilde davranıyor. Bir etkene maruz kalır kalmaz çıkmıyor çoğu kronik hastalık. Bir kerelik sigara içmekle bir şey olmuyor. Değil mi? Senelerce sigara içiyor insanlar, üstünden örnek verecek olursak.
Tabii sigaranın ne kadar sağlığa zararlı olduğunu hepimiz biliyoruz baktığınızda. Ama dediğiniz gibi yani ne kadar telkinde bulunursanız bulunun bazı e, insanlar bu davranışı gösteriyor. Ona da yapacak bir şey olmuyor.
İşte maruziyet süresi, süresi önemli. Aynı şekilde siz buna çok uzun süre maruz kaldığınızda eğer risk daha fazlaysa beslenme için de ne kadar uzun süre maruz kalırsanız sağlıklı beslenmeye koruyuculuğu tabii ki de o kadar fazla olacaktır.
Hmm. Veya sağlıksız beslenmeye ne kadar maruz kalırsanız da verdiği hasar o derece büyük oluyor.
Tabii ki. O kadar. Tabii ki.
Aman Tanrım.
Tabii ki.
Çok önemli bir şey öğrendim hocam.
Zararın neresinden dönülse kârdır deyip e, bunu bir yaşam şekli haline getirmek.
<laughs>
Ama yaşam şekli haline hani hadi bundan sonra getirdim demek de olmuyor. Bu böyle sistemli, mantıklı, makul, makul olması bir kere hedefi. Ben size hedef koydum. Bundan sonra şu kadar yapacaksınız, şu kadar kilo vereceksiniz. İşte üç ay sonra da bu gerçekleşecek. Mümkün değil.
Buradaki ilk adım nedir hocam? Kişinin kendini tanıması mı, işte sosyal ortamını biliyor olması mı, farkında olması mı?
Evet.
Nasıldır? Nedir bu?
Kişinin karar vermesidir aslında birinci adım, en önemli adım. İkinci adım da işte karşısındaki uzmanın e, kişiyle kafa kafaya vererek birlikte ve gerçekçi hedef belirlemesidir.
O zaman burada bir uzmanın olması gerekiyor her şeyden önce.
Tabii ki, tabii ki.
Yani ben bir internet sitesinden bir takım bir şeyler bulup, bir formüller bulup da onu uygulamaya başladığımda aslında çok da doğru bir şey yapıyor olmayacağım.
Şöyle örnek vereyim. Evet, bir genel e, Akdeniz diyeti dediğimiz Akdeniz tipi beslenmeyi e, şimdi besinler uygun, genel olarak sağlık açısından e, uygun, ancak eğer ki porsiyon kontrolü yapmaya ihtiyacınız var ise o zaman bir uzmandan destek almanız gerekiyor.
Ama o bana uygun mu? Benim bünyeme, onu bilmiyorum. Hah. E, Anladığım şey hocam, beslenme ve diyetetik uzmanları aslında her şeyden önce hastalıkları önlemeye çalışıyor, doğru mu?
Evet, hem hastalıkların önlenmesinde, toplum sağlığının korunmasında hem de hastalık ortaya çıktıktan sonra bunun tıbbi beslenme tedavisi yoluyla e, iyileşmesine katkıda bulunmasına ya da belki bazı hastalıklarda da tamamen iyileşmesine e, katkıda bulunuyor.
Hocam hakikaten muhteşem bir alan. Ben e, gençlere şimdiden bu bölümü okumalarını böyle gönül rahatlığıyla önerebilirim. Çünkü bir kere insan olduğu müddetçe bu mesleği icra etmek zorunda olan birileri olacak ve insanı yaşatmaya çalışıyorsunuz, sağlıklı yaşatmaya çalışıyorsunuz. Bu zaten sürdürülebilir bir hayatı, sürdürülebilir bir dünyayı bize garantilemiş oluyor. E, son hocam dört dakikamız, onu da söyleyeyim.
Peki.
Hem sürdürülebilirlik anlamında da sizin de çünkü çalışmalarınız var. Birazcık ondan bahseder misiniz bize?
Şimdi şöyle, e, sürdürülebilirlik anlamında sürdürülebilir bir beslenme düzeni çok çok önemli. E, burada özellikle dikkat çekmek istediğim nokta e, toplumun ihtiyaçlarını ve Türk toplumuna özgü bariyerlerin farkında olmak. Evet, global olarak şu anda çok önemli bir konu ve çok ciddi anlamda üstüne çalışmaların olduğu, tartışmaların olduğu bir konu. Ama bir yanda, bir yandan da e, global gerçekleri doğrudan ülkeye ye, e, genellemenin de çok doğru olmadığını düşünüyorum. Bu anlamda bir e, yüksek lisans öğrencim e, sevgili Merve çalışıyor. Biz buna e, çevreye duyarlı beslenme dedik. Ne demek bu aslında? Orijinali e, green eating'ti. Ama Türkçe'ye çevirdiğimizde o yine fikir isim Merve'den çıktı. Çünkü sürdürülebilir beslenmeyi de e, alt bir ölçüt olarak barındıran daha geniş kapsamlı bir kavram. Burada e, hem sürdürülebilir beslenme, hem çiftçinin korunması, hem doğanın korunması, hem atıkların azaltılması, e, ürün seçerken nelere dikkat edilmesi gerektiği, yerel olarak üretilmiş, mevsiminde beslenme, paketli ürün gıda, e, tüketiminde nelere dikkat edilmesi gerekiyor gibi böyle bir Türk diline ve Türk kültürüne uyarlamaya çalıştığımız bir tarama, bir ölçek var. Bu neye yarayacak? İşte biz bununla Türk toplumunun bu yöndeki bariyerlerini saptamaya amaçlıyoruz. Yani e, satın almaya gidemediği için mi, çevresinde bulamadığı için mi, maddi nedenlerden dolayı mı, iş yerinde ulaşamadığı için mi? Bariyeri bulursak, belki hiç duymadı, belki bilmiyor.
Yoksa belki tanışamadığı için mi o gıdayla?
E, işte bariyerleri saptarsak ancak o zaman hedef popülasyon üzerinde belki bir müdahale yapmak akıllıca olacaktır.
Harika. Hocam e, bir de tabii biz ne dersek diyelim bir üniversite sınavımız var. Lise son sınıftaki arkadaşlarımız bunun son derece farkındalar. Tarih yaklaşıyor. Hem tercih aşamasında olan arkadaşlarımız için, hem rehber öğretmenlerimiz için, onlara destek olan ve de aileler için ne söylemek istersiniz, ne önerirsiniz?
Şöyle çok genel aslında Turgut Bey ama bir e, inandığım bir şey var. Sevmek, yaptığın işi sevmek mutlak başarı.
Yani sevip de başarısızlıkla sonuçlanan iş olmuyor. O yüzden seviyor olmak, yani ileride iş imkanı varmış, yokmuş. Ailelerimiz zamanında bizlere işte orada iş var, burada yok, böyle bu şekilde yönlendirmeler yaptılar.
Oh, neler yaşadık <laughs> tabii.
Ee, gerçek anlamda hani o alan ne olursa olsun ya da işte o zamanı geçti, modası geçti, duyulmuş, duyulmamış değil. Seviyor olmak mutlak başarıyı getirecektir.
Ama tabii beslenme ve diyetetik uzmanı olmalarını da herhalde gönülden öneriyorsunuz.
Ben tabii orada objektif olamayacağım çünkü benim en sevdiğim o olduğu için e, objektif değil ama tabii ki de insan sağlığı ile ilgilenen, biyolojiyi seven, biyolojiyi e, okumaktan, araştırmaktan keyif alan lise düzeyinde eğer bakacak olursak öğrencilerin severek okuyacağı ve sonrasında da severek uygulayacakları meslekleri olacaktır.
Teşekkür ederim hocam.
Ben teşekkür ederim.
Ee, sevgili değerli öğrenciler ve aileleri ve rehber hocalarımız, eğer hakikaten beslenme ve diyetetik bölümüyle ilgili sorularınız varsa aklınızda hem e, Binnur Okan Bakır hocama hem de bu konuda e, vallahi kalem oynatan, akıl yürüten diğer uzmanlarımıza danışabilirsiniz. Değerli hocamı hem üniversitesinden hem de sosyal medya hesaplarından erişmeniz ve aklınızdaki soruları sormanız ve tabii ki destek almanız da mümkün. Bunu da söylemiş olayım. Ee, Eğitim Merkezi'nde Yeditepe Üniversitesi Sağlık Bilimleri Fakültesi Dekan Yardımcısı, Beslenme ve Diyetetik Bölümü Doktor Öğretim Üyesi Binnur Okan Bakır hocamla birlikteydi. Kendisine çok teşekkür ediyoruz. Eğitim Merkezi'ne şimdi kısa bir ara vereceğiz. Ardından tekrar birlikteyiz.